Dünya haritasının kuzey ucunda, atlasların sıklıkla kenarında bırakılan devasa bir beyaz leke uzanır. Peki, ya bu sessiz beyazlık, aldatıcı bir dinginliğin ardında 21 yüzyılın en kritik jeopolitik anahtarını saklıyorsa? Sadece bir buz çölü olarak gördüğümüz bu yerin aslında deniz seviyelerimizi belirleyen, teknolojik geleceğimizi şekillendiren, küresel güç dengelerini yeniden tanımlayan ve insanlığın sınavını simgeleyen bir dev olduğunu hiç düşündünüz mü? Burası Grönland. 2,20 milyon kilometre karelik devasa yüzölçümüyle dünyanın en büyük adası olan bu topraklar, Antarktika'dan sonraki en büyük buzul kütlesini taşır. Bu buz tek başına dünya deniz seviyesini 7,20 metre yükseltebilecek kadar güçlüdür. Ancak onu geleceğin tartışmasız en kritik adası yapan sadece bu dev buz tabakasının kendisi değil, onun altında saklanan, etrafında dönen ve erimesiyle tetiklenecek olan büyük jeopolitik oyundur. Bir Sfenks gibi buzulların ardında üç temel muamma ile karşımıza çıkar. İklimin terazisi, buzların define haritası ve Arktik'in kilidi. Bu üç dinamik, Grönland'ı basit bir çevre meselesinden öte, bir küresel güvenlik, ekonomi ve strateji merkezine dönüştürüyor. Şimdi, bu muammalara verilecek cevaplar sadece bir adanın değil, tüm insanlığın ortak kaderini şekillendirme potansiyeli taşıyor. Grönland'ın kalbi, iklim değişikliğinin ritmine ayak uydurarak giderek daha hızlı ve düzensiz atıyor. Bilim insanları onu gezegenin erken uyarı sistemi olarak adlandırıyor. Zira Arktik bölge küresel ortalamanın iki katından fazla bir hızla ısınıyor ve buradaki her değişim dünyanın geri kalanı için bir öngörü niteliğinde. Peki bu erime sadece kıyı şehirlerini tehdit eden bir deniz seviyesi yükselmesinden mi ibaret? Cevap hayır. Durum çok daha karmaşık ve birbirine bağlı. Grönland'dan okyanusa karışan devasa tatlı su akıntıları, Kuzey Atlantik'teki tuzluluk oranını ve su yoğunluğunu değiştirerek Gulf Stream gibi hayati okyanus akıntılarını yavaşlatma, hatta potansiyel olarak bozma riski taşıyor. Bu akıntılar, Batı Avrupa'nın ılıman ikliminin bel kemiğidir. Bozulmaları, öngörülmesi güç, ancak kesinlikle küresel çapta ciddi iklimsel, tarımsal ve ekonomik sonuçlar doğuracaktır. Bu nedenle Grönland sadece bir kurban değil, aynı zamanda küresel bir tetikleyicidir. Buradaki uluslararası araştırma istasyonları, bilimsel meraktan öte, büyük güçlerin iklim krizini anlama, onun sonuçlarına hazırlanma ve belki de jeomühendislik gibi radikal çözümleri test etme yarışının ön saflarını oluşturuyor. İklim artık en acil güvenlik meselesidir ve Grönland bu meselenin en net, en ölçülebilir şekilde okunduğu hassas terazidir. Buzulların binlerce yıllık mührü, şimdi modern medeniyetin en büyük ihtiyacına ve en derin ikilemlerinden birine işaret ediyor. Neodimyum, disprozyum, terbiyum, nadir toprak elementleri olarak bilinen bu isimler, yeşil dönüşümün ve dijital çağın alfabesini oluşturuyor. Rüzgar türbinlerinin güçlü mıknatıslarından elektrikli araç bataryalarına, akıllı telefon ekranlarından askeri sonar sistemlerine, lazer güdümlü füzelerden yapay zeka çiplerine kadar neredeyse her ileri teknoloji bu elementlere bağımlı. Günümüzde bu kaynakların tedarikindeki yoğun coğrafi bağımlılık, küresel tedarik zincirlerini kırılganlaştırmış, teknolojik bir aşil topuğu yaratmış durumda. İşte tam bu noktada Grönland'ın jeolojik hazinesi devreye giriyor.
Ada, dünyanın en büyük ikinci nadir toprak elementi yataklarından birine, ayrıca önemli uranyum, demir ve elmas rezervlerine ev sahipliği yapıyor. Buzların çekilmesi bu define haritasını gün yüzüne çıkarırken büyük bir ahlaki ve ekolojik ikilemi de beraberinde getiriyor. İklim değişikliğiyle mücadele etmek için ihtiyaç duyduğumuz yeşil teknolojilerin madenlerini çıkarırken zaten iklim değişikliğinden mustarip olan kırılgan Arktik ekosistemine geri dönüşü olmayan zararlar verme riskiyle nasıl başa çıkacağız? Ağır makinelerin, atık barajlarının ve artan deniz trafiğinin bu bakir bölgeye etkisi ne olacak? Bu paradoks, ada üzerindeki her yatırım ve politika kararını derin bir sınava dönüştürüyor. Bu muazzam potansiyel, Grönland'ı küresel rekabetin en stratejik satranç tahtalarından birine dönüştürdü. Özellikle Çin, küresel tedarik zincirlerindeki hakimiyetini pekiştirmek ve stratejik bir nüfuz alanı kazanmak için Grönland'daki maden projelerine ve altyapı yatırımlarına, limanlar, havaalanları büyük ilgi gösteriyor. Bu durum, ABD ve Avrupa Birliği'nde derin bir kaynak güvenliği ve teknolojik bağımsızlık kaygısını körüklüyor. Maden imtiyazları artık sadece ekonomik sözleşmeler değil, doğrudan jeopolitik hamleler, yeni bir kaynak diplomasisinin araçları olarak okunuyor. Peki, bu devlerin rekabetinin ortasında Grönland kendi ekonomik bağımsızlık ve kaderini tayin hakkı yolunda nasıl ilerleyebilecek? Grönland'ın asıl gücü sadece topraklarının altında değil, üzerinde durduğu coğrafyanın jeopolitik kodlarında yatıyor. Ada, iklim değişikliğiyle birlikte yaz aylarında navigasyona açılan iki efsanevi deniz yolunun KuzeydoğuGeçidi, Rusya kıyıları boyunca ve KuzeybatıGeçidi, Kanada takımadaları içinden nin kesişim noktasında stratejik bir doğal uçak gemisi gibi konumlanıyor. Bu rotalar, Asya ile Avrupa ve Amerika arasındaki deniz mesafesini binlerce kilometre, örneğin Rotterdam-Yokohama arasını yaklaşık 4 kilometre kısaltarak küresel ticaretin coğrafyasını baştan yazma, Süveyş ve Panama kanallarının önemini nispi olarak azaltma potansiyeli taşıyor. Böyle bir dünyada Grönland'ın sahip olacağı her derin su limanı, hava üssü ve elektronik gözetleme istasyonu bu yeni deniz otobanları üzerinde muazzam bir kontrol ve izleme gücü anlamına geliyor. Bu durum askeri dengeyi ve ittifak yapılarını kaçınılmaz olarak yeniden şekillendiriyor. Soğuk Savaş'tan kalma kritik Thule Hava Üssü ABD, bu yeni jeopolitik gerçekliğe uygun olarak erken uyarı radar sistemleri, denizaltı karşıtı savaş, ASW yetenekleri, uydu iletişim ve uzay gözetleme merkezi olarak rolünü genişletiyor. Buna paralel ve rekabet içinde Rusya Arktik'teki askeri varlığını sistematik bir şekilde artırıyor, buz kıran filosunu, kuzey filosunu modernize ediyor ve yeni kutup üsleri inşa ediyor. NATO'nun güncellenen Arktik stratejisi ise Grönland'ı bu yeni gerilim hattının merkezine yerleştiriyor ve bölgedeki caydırıcılık ve gözetim faaliyetlerini güçlendirmeyi hedefliyor. Buzların çekildiği bu yeni alan, diplomatik notalardan askeri tatbikatlara, bilimsel hak iddialarından ekonomik yaptırımlara uzanan çok boyutlu ve ılık bir rekabet alanına dönüşüyor. Tüm bu küresel devlerin satranç oyununun tam merkezinde ise sadece 56 nüfuslu Grönland halkı, özellikle de çoğunluğu oluşturan Inuitler duruyor. İklim değişikliği avlanma geleneklerini ve bin yıllık yaşam alanlarını doğrudan tehdit ederken, bir yandan da adanın başına gelen bu jeopolitik ve ekonomik ilgi tam bağımsızlık hayalini canlandırıyor.
Danimarka Krallığı'na bağlı geniş özerkliğe sahip bir yönetim olan Grönland, maden ve enerji gelirleriyle Kopenhag'dan gelen yıllık blok yardımına bütçenin yaklaşık üçte biri bağımlılıktan kurtulup ekonomik özgürlüğünü kazanarak siyasi bağımsızlığını ilan edebilecek mi? Bu sorunun cevabı hiç de basit değil. Bağımsız bir Grönland kendini nasıl savunacak? İzleyeceği tarafsızlık politikasını güçlü komşularına nasıl kabul ettirecek? Uluslararası tanınırlığı ve diplomatik ağırlığı nasıl sağlayacak? Danimarka ise ince bir çizgide yürüyor. Bir yandan Grönland'ın self-determinasyon hakkını anayasal olarak kabul etmiş ve bağımsızlık yolunu açmışken, diğer yandan ada üzerindeki stratejik nüfuzunu ve krallığın bütünlüğünü korumak için hassas bir denge politikası izliyor. Inuit halkının kültürel hakları ve gelecek nesiller için sürdürülebilir bir kalkınma vizyonu, büyük güçlerin müzakere masalarında ve şirketlerin yatırım planlarında ne kadar merkeze alınacak? Ada, dış yatırımları kalkınma için bir kaldıraç olarak ustalıkla kullanabileceği gibi kaynakları sömürülerek ve egemenliği aşındırılarak yeni bir yumuşak sömürgecilik tuzağına da düşebilir. Önümüzdeki 10 yıllar Grönland'ın ve onun aracılığıyla dünya sisteminin hangi senaryoya doğru evrileceğini gösterecek. İlk ve en iyimser senaryo yeşil ve özerk modeldir. Bu senaryoda ada, kaynaklarını yüksek çevre ve sosyal standartlarla, uluslararası şeffaf ortaklıklarla işleyerek, muazzam hidroelektrik ve diğer yenilenebilir enerji potansiyelini de harekete geçirerek ekonomik bağımsızlığını kazanır. Tarafsız, bilim odaklı, Arktik'in İsviçresi olarak küresel işbirliğinin ve sürdürülebilir kalkınmanın bir modeli haline gelir. Bu, çok taraflılığın ve kolektif aklın zaferi olur. İkinci ve daha gerilimli senaryo, yeni soğuk savaş cephesidir. Büyük güç rekabeti keskinleşir, ada maden imtiyazları ve askeri üs hakları için bir pazarlık masasına, bir proxy alanına dönüşür. Borç tuzağı, diplomasisi, siber operasyonlar ve bilgi savaşları burada sahnelenir. NATO ile Rusya ve Çin arasındaki gerilim Arktik'te somutlaşır ve Grönland bu yeni kutuplaşmanın ve güvenlikleşmenin mikrokozmosu olur. Üçüncü bir olasılık, iklim felaketi ve küresel vesayet senaryosudur. Erime kontrolden çıkar, deniz seviyesi yükselişi tahminleri aşar. Grönland, dünyanın iklim kaderini belirleyen bir dev olarak görülür ve uluslararası toplumun yoğun baskısı altına girer. Kaynak çıkarımı, iklimsel çöküşü hızlandırdığı gerekçesiyle durdurulur. Ada, bir çeşit BM gözetimindeki uluslararası koruma bölgesi veya iklim mirası alanı statüsüne geçebilir. Bu küresel koordinasyonun başarısız olduğu ve acil durum önlemlerinin alındığı distopik bir dünya senaryosudur. Son ihtimal ise küresel işbirliği laboratuvarıdır. Grönland iklim araştırması, sürdürülebilir madencilik ve Arktik yönetimi için özel olarak oluşturulmuş, genişletilmiş yetkilerle donatılmış güçlü bir uluslararası konsorsiyum örneğin, güçlendirilmiş bir ArktikKonseyi tarafından yönetilir. Kaynakların adil paylaşımı, çevrenin katı korunması ve Inuit halkının haklarının anayasal düzeyde garanti altına alınması temel ilkeler olur. Bu, insanlığın ortak miras ve sorumluluk bilinciyle hareket ettiği en üst düzey başarıyı temsil eder. Grönland, 21. yüzyılın jeopolitik anahtarıdır. Çünkü insanlığa kendisine dair çarpıcı ve acımasız bir ayna tutar.
İklimle kurduğumuz tahripkar ilişki, kıt kaynakları yönetme beceriksizliğimiz, jeopolitik rekabeti çatışmaya vardırma eğilimimiz ve farklı aktörlerle işbirliği yapma konusundaki isteksizliğimiz bu buzul adanın kaderinde somutlaşıyor. Buzların altında sadece değerli madenler değil, kolektif geleceğimizle ilgili nihai soruların cevabı da saklı. Onun buzulları erirken aslında medeniyetimizin dayanıklılığı, öngörüsü ve bilgeliği de final sınavına tabi tutuluyor. Buzların Sfenksi son ve en ağır sorularını sordu. Doğanın dengesini bozmuş bir tür olarak yarattığımız bu kaosun içinden çıkabilecek miyiz? Kısa vadeli kazançlar yerine uzun vadeli ortak çıkarı seçebilecek miyiz? Grönland, bu soruların cevabının arandığı en büyük açık hava laboratuvarı. Ve artık buzul bir adadan daha fazlasını kaybetme lüksümüz kalmadı. Bu derin ve kapsamlı analiz için teşekkürler. Grönland'ın 21. yüzyılın en kritik jeopolitik ve ekolojik merkezlerinden biri olduğunu bir kez daha net biçimde görüyoruz. İklim değişikliğinin, küresel ekonominin, teknoloji yarışının ve uluslararası siyasetin kesişim noktasındaki bu devasa ada, hepimizin geleceği için ne kadar hayati olduğunu hatırlatıyor. Eğer siz de geleceği şekillendiren bu büyük tartışmaları takip etmek ve dünyamızın kaderini belirleyen gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız, kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizce Grönland'ın kaynaklarını kullanırken iklimi korumak ve yerel halkın haklarını gözetmek mümkün mü? Yorumlarınızı bizimle paylaşın, tartışalım. #Grönland, #İklimDeğişikliği, #Jeopolitik, Sürdürülebilirlik.